Bugün 12 Şubat. Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 103. seneyi devriyesi. Bu yayını sizlere Kahramanmaraş'ın kardeş şehri Trabzon'dan Maraş Caddesi'nden yapıyorum. Aşağıda boylu boyunca görülen sokak Kahramanmaraş Caddesi. Ne yazık ki deprem felaketinin 6. günündeyiz ve Trabzon Caddesi, Kahramanmaraş'taki Trabzon Caddesi yerle bir olmuş durumda. İnşallah o caddeyi yeniden ayağa kaldırıp eski günlerini tekrardan geri getireceğiz millet olarak. Kahramanmaraş'ta Trabzon'un kardeşliği çok eski tarihlere kadar dayanmaktadır. Trabzon fethedildiğinde 1461'de Maraş'taki Türkmen aşiretlerinin aileleri Trabzon'a yerleştirilir. Böylelikle iki kardeş şehrin temelleri atılır. Bu iki kardeş şehrin resmiyet kazanması ise 1960'lı yıllarda Kahramanmaraş Valisi Trabzonlu Necmettin Karaduman'ın girişimleriyle resmiyet kazanacaktır. Ve o gün bugündür iki şehir arasındaki kardeşlik bağı resmi şekilde de devam edecektir. Şunu belirtmek isterim ki Kahramanmaraş 103 yıl önce kendi kendini kurtarabilen şehirlerimiz arasındadır. Tıpkı o gün olduğu gibi bugün de deprem felaketinde Kahramanmaraş halkı birbirine kenetlenerek yarasını sarmaya çalışmıştır. Ama bu yara sarma işine Anadolu halkı el vermiştir, gönül vermiştir. Tıpkı 103 yıl önce olduğu gibi Maraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunda Maraşlı silahşörler gibi Anadolu'nun muhtelif yerlerinden gelen milli mücadele kahramanlarımızın olduğunu biliyoruz. Bunun içerisinde Trabzon'dan, Elazığ'ın Arapgir nahiyesinden, İnebolu'ndan Yörük Selim'i, Arapgir'den Merzuka Selcanoğlu hanımefendiyi, Adıyaman'dan Senem Ayşe'yi, Anadolu'nun muhtelif yerlerinden gelen silahşörler Kahramanmaraş Harbi'nde yer almıştır. Cevdet Sunay ki Cumhurbaşkanlık makamına erişmiştir. Kendisi Maraş Harbi'nde 9. Alay'da görev yapmıştır. Antep'te görev yapmıştır. Bugün de deprem yaralarını sarmaya çalıştığımız bu zor günlerimizde Anadolu'nun muhtelif yerlerinden birçok insanımız Maraş'a akın ederek o deprem yaralarını yeniden sarmaya, tekrardan Maraş'ı yeşertmeye çalışmaktadır. Deprem felaketinde kaybettiğimiz tüm insanlarımızın mekanları cennet olsun. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Millet olarak bu bütünlükle, Kuvayi Milliye ruhuyla tekrardan yeniden ülkemizi, deprem felaketine uğrayan bölgeleri ayağa kaldıracağımıza tüm kalbimle inanıyorum.